Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün oğlumun süt kardeşini bekliyoruz sabırsızlıkla. Yani Meral'im canım dostum. Liseden beri arkadaşız Meral'le. En son oğullarımız kırkı, benim oğlumun kırkı çıktığında gitmiştik onlara kırkını uçurmaya. Eşinin işinden dolayı şu anda Edirne'deler. İşte İzmir'e geldiler ziyarete. Bize doğuracaklar. Sabırsızlıkla bekliyorum şimdi. Metehan'la Kuzey'in arasında 3 hafta var tamı tamına. Bakalım şimdi gelecek süt kardeşimiz. Onun videosunu çekeceğim Kuzey'le birlikte. İlk vlog olacak. Süt kardeşinle oyun oynayacaklar ve bunu sizlerle paylaşacağım. Sabırsızlıkla bekliyorum. İşlerimi bitirdim. Dört gözle bekliyoruz yolunu Meral'cim. Kuzey.
Oynamıyorum. <laughs> Oynamıyorum ben.
Metehan mı geldi oğlum bize? Kardeşle paylaş oyuncaklarını anne.
Nerede pipatların? Pipatların nerede? Pipatlarına saldır bak. Bak pipatın. Bak. Gördün mü pipatını?
Hayır, o yastık yiyecek.
Evet, pipatlarım nerede? Ah, acıyacak dişin acıyacak anne. Beyler. Beyler Metehan. Metehan. Ne yapıyorsunuz? Metehan. Oğlum ona bakmasana. Anneciğim. Metehan. Metehan. Huu. Bak postacı geliyor. Yap hadi. Selam veriyor. Herkes ona bakıyor. Merak ediyor. Metehan. Annem. Ha, önündeki oyuncaklar da çok dikkat edecek. Ne yapıyor bu? Teyzem ne yapıyor?
Bırak da anne, bırak. Hı. Şimdi kuzuyu üzerine koyacağım. Ah, şu pişmiş. Ne yaptı teyzen? Ne yaptı? Kendini ne mi almış? Tut ayağını. Yakala. Yakala <laughs> ayağını. Yakala teyzem. Çek. Çek teyzeciğim ayağını onun. Kuzey, ak kaşıma gözlerini kuzum. Bak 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 düşmesin. Aa bak, aa bak. Teyzem. Çek ayağını bak. Bak burada ne var bak bak. Kuzey bak. Bak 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 bak. Oyuncağı ver diyor.
Anneciğim kardeş de oynasın onunla. Kuzey. Kardeş de oynasın.